Şimdi İngiltere'den gelen bir haberi ve detaylarını konuşacağız. Bir de konuğumuz olacak Cambridge Düşesi Kate Middleton'ın koronavirüs nedeniyle karantina altında olduğu haberleri geliyor İngiltere'den. Peki doğru mu bu iddia? Neden eğer öyleyse konuşacağız. Eğitim danışmanı Leman Aydın bu bölümde bizlerle Londra'dan katılıyor yayınımıza. Hoş geldiniz.
Selamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet, gelen haberlerin detaylarını sizden dinleyelim. Düşes Kate Middleton'ın koronavirüs nedeniyle karantina altında olduğu iddia ediliyor. Ve bu virüsü de yine virüslü olan bir kişiden kaptığı iddiası var. Doğru mu? Nedir detaylar?
Aslında durum tamamıyla şu şekilde. Kate Middleton sahibi olduğu tenis tesisine gidiyor ve tenis maçlarını izlemekten çok keyif alıyor aslında kendisi.
Hı hı. Evet.
Oraya gittiğinde aslında tesisi geziyor. İçeride çok sevdiği bir çilekli turta var ve onun tarifini öğrenmek için aşçıyla görüşüyor. Yine bir sergiye katılıyor ama tamamıyla bunları yaparken maskesi takılı, sosyal mesafe kurallarına da uyarak aslında gezisini düzenliyor. Daha sonra görüştüğü kişilerden birisinin Covid testi pozitif çıkıyor. Kate Middleton geçtiğimiz cumadan beri karantina altında. Bu tamamıyla kraliyet ailesinin yapmış olduğu bir önlem. Ama kendisinin Covid testi aslında yaklaşık 4 kere yapıldı ve hepsinde sonuç negatif çıktı.
Hı hı. Ha, negatif çıktı.
Şu anda aslında evet 2 kere aşısını yapmış olmasına, yani aşılarını tamamladı ve Covid testi de aslında negatif çıkmasına rağmen karantinada bekliyor.
Tamam. Hı hı. Evet. Şu anda hastalık belirtilerini taşıyor mu peki?
Yok, herhangi bir hastalık belirtisi şu anda yok.
Karantinada eşiyle birlikte muhtemelen, değil mi? Ailece karantinadalar.
Yok, aslında sadece bireysel olarak karantinada kalıyor şu anda. Tek başına.
Peki şimdi İngiltere bu salgın dönemini en zorlu mücadeleyle geçiren ülkelerden biriydi. Şu anda da 19 Temmuz itibariyle, yanlış biliyorsam lütfen siz düzeltin.
Evet.
19 Temmuz itibariyle de maskesiz hayatın başlaması bekleniyor İngiltere'de. Şimdi hali hazırda ülkenin en önemli isimlerinden biri karantina altında. Toplumda da yine hali hazırda bir aşı karşıtlığı var. Ne olacak şu anda İngiltere sokaklarında durum ne?
Aslında şu şekilde, İngiltere'nin %50'si aşılanmış durumda.
Hı hı.
Yaşlı halkın da %85'i aşılandı. Ve dün aslında Boris Johnson, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın yapmış olduğu açıklamada dediğiniz gibi 19 Temmuz'da tamamıyla açılma bekleniyor.
Hı hı.
Bunun sebebi de üçüncü bir dalga bekleniyor İngiltere'de Eylül-Ekim aylarında.
Evet.
Fakat üçüncü dalganın geldiği dönemde okulların açılması da söz konusu. Ve okullar açıldığında genç nüfus da bunu çok daha hızlı yaydığını biliyorsunuz siz de.
Hı hı.
Mantık tamamıyla okullar açıldığında bu virüs yayılmasın, Üçüncü dalgayı daha erkene çekelim ve ne olacaksa bunu tamamıyla görelim şeklinde. Haliyle biraz daha o dalgayı açmak adına her yeri açtılar. Sosyal mesafe kuralları da dahil olmak üzere insanlar kalabalıklar arasında maske takma zorunluluğu da olmayacak insanların. Bu şekilde bir açılma bekleniyor.
Yani bu bir nevi aslında hükümetin politikası diyebilir miyiz? Sürü bağışıklığını daha erken yaz aylarında kazanıp önümüzdeki sonbahara daha düzgün, daha sakin bir şekilde girmek mi hedefleniyor Boris Johnson hükümeti tarafından?
Kesinlikle öyle. Çünkü biliyorsunuz Eylül-Ekim'de daha da sert kış da yaşanıyor İngiltere'de.
Hı hı.
Haliyle biraz daha bu üçüncü dalgada Covid'in zirvesinin maksimum olduğu noktada biraz daha erkene çekmek asıl amaç diyebilirim.
Peki şu anda durum nedir? Zira Delta varyantını konuşuyoruz tüm dünyada ve Delta varyantının en çok etkilediği ülkelerden biri de hatta en başta İngiltere diyebiliriz. Şu an durum nedir?
Vaka sayıları her geçen gün artıyor aslında.
Hı hı.
Günlük vaka sayıları 30 bine yaklaştı. Ama hastane doluluk oranları çok düşük. Çünkü halkın %50'si dediğim gibi aşılanmış durumda olduğu için hastanelerin doluluk oranları düşük olduğu için doğrudan müdahale söz konusu. Haliyle halkın bağışıklığı da artmış durumda diyebilirim en azından. Şu anda hani İngiltere'de çok ciddi bir önlem alınmıyor haliyle.
Peki. Eğitim danışmanı Leman Aydın, çok teşekkür ediyoruz yayına katkı için, verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Rica ederim, ne demek. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz.